Son haftalarda Peygamberimizin ruhunda bir değişim başlamıştı.
Her gece gördüğü rüyalar sabah aynen gerçekleşiyordu. Taşlar, kayalar yolda ona selam veriyordu. Kimse bilmiyordu ama gökler onun için hazırlanıyordu. Ve o Hira'ya daha sık çıkmaya başladı. Şehrin gürültüsünden uzak, tek başına, düşünerek, sessizce Rabbine yönelerek. Bu tefekkür dolu geceler teheccüdün ilk adımlarıydı. Bir gece Ramazan'ın son günlerinde Hira'nın dar, kayalık mağarasını derin bir sessizlik dolduruyordu. Yalnızca rüzgarın uğultusu ve kalbinin sakin bir ritmi. Derken o an geldi. Mağaranın içi bir anda ışıkla kaplandı. Hava ağırlaştı. Dağ sanki nefesini tuttu. Karşısında bir varlık belirdi. İnsan gibi ama insan olmayan, mekanı dolduran heybetli bir nur. Cebrail, İkra, oku. Peygamberimiz, ben okuma bilmem. Aniden Cebrail onu sardı. Öyle bir sıkma ki nefesi kesildi, gücü tükendi. Sonra bıraktı. Cebrail, İkra. Peygamberimiz, ben okuma bilmem. Cebrail onu ikinci kez kavradı. Dünya karardı, vücudu titredi. Tekrar bıraktı. Üçüncü kez Cebrail, İkra. Ve o anda semadan gelen ilk kelimeler indi.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Bu ayetlerle birlikte göklerin kapıları açıldı. İnsanla Rabbi arasındaki bağ yeniden kuruldu. Kalem, ilim, yaratılış hepsi bir anda anlam buldu. Ama Peygamberimiz o an derin bir korku içindeydi. Gördüğü şey, duyduğu ses, aldığı görev, insanı titreten bir yükün ilk nefesiydi. Mağaradan hızla indi. Kalbi çarpıyordu. Nefesi düzensizdi. Evine koştu. Peygamberimiz, beni örtün, beni örtün. Hadice validemiz onu sarıp örttü. Titremesi durana kadar yanından ayrılmadı. Vahiy artık dünyaya inmişti.